Hikaye Modu ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir Antalyaspor bölümüyle karşınızdayım ve Antalyaspor bildiğiniz üzere dolu dizgin yoluna devam ediyor. Derken karşımızda gördüğünüz gibi Beşiktaş var arkadaşlar. İyi gidiyorduk ama Beşiktaş gibi zorlu bir takımla karşılaşacağız. Hem de deplasmanda. Bu arada ilginiz, beğenileriniz ve yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gerçekten yorumlarınız bize iyi bir enerji veriyor. Daha sık video çekmek için, daha çok video çekmek için ve istedikleri şekilde takımı şekillendirmek için bizim için çok iyi oluyor. Çok fazla lafı uzatmadan isterseniz maça geçelim.
For Besiktas, this is their lineup today.
Deplasmanda Beşiktaş'la oynuyoruz.
Tolga Zengin starts in goal.
Zor bir maç.
Mario Gomez is the lone striker today.
4-2-3-1 ile oynuyor Beşiktaş. Olcay, Gomez, Sosa, Quaresma ileride. Çok etkili bir forvet ekibi diyebilirim. Samuel Eto'o yıldızımız.
This is the lineup for the away side.
Bakalım maçta yıldızı parlayacak mı?
And we put it out here, Alan, as a 4-4-2.
Iheanacho'da gözler.
Is he going along with that?
Gözler Gudino'da.
Yeah, I think to begin with, it'll be interesting, actually. The manager does like to change his shape at times during a match, but it looks like it'll start this way.
Haydi bakalım ne olacak. Haydi Antalyaspor diyoruz ve şans diliyoruz Antalyaspor'a.
Well, two teams high up in the table, a chance for one of them if they can get a win today to push on and maybe challenge the really top teams in this division.
Brent. Topa hakim olan başarılı bir Antalya istiyoruz. Güzel. Abartmayalım. Karol iyi geçti. Karol.
Past his man here.
Karol. Karol niye bekledin orta yapmak için bilmiyorum Karol.
The ball in. Well, the cross came in, but it went straight to the opposition, and now they might break out.
Yani öyle bir sapıttın orada, bir kafayı yedin. Çok iyi bastırdık.
Quaresma.
Çok güzel bastırdık. Bas Iheanacho. Oyuncularında böyle bir durgunluk var bugün.
Sosa.
Bugün oyuncularında bir durgunluk var.
John Macoun.
Bastım abi ya. Oraya da atmadım ki ben o topu.
What we've got in this game, Alan, is a visit off his stride.
Brent.
The opposition back off, they could be in trouble.
Brent gider.
And the ball gets to here.
Brent topu çeker. Çekti. Brent girdi içeriye. Brent içeriye girdi. Baktı. Kimse var mı dedi.
Goes for goal!
Brent dönüp vuracak.
But he's had a go.
Ah Brent.
You don't buy a ticket, as they say, and fair play to him for having a crack.
Aslında orada daha önce pas düşünmeliydim ama nedense Brent'le bir gaza geldim. Bitirecek bir hareket.
John McCoo.
Makun. Makun'dan Tarık. Tarık'tan Brent doğru. İçeride tehlikeli olma amacım. İyi geçtik onu. Onu da geçtik mi? Geçtik. İçerideyiz.
Shots on here. A useful block in those circumstances.
Brent vuracak. Makun sen vur. Ulan biriniz vurun. Yapma Karol.
Now they've got a chance in this part of the pitch.
Gider o. Geçirme onu. Bravo. Öyle bir kere de
Now here is a chance for them. Macoun.
oraya değildi ama olsun, iyi oldu.
Here's Eto'o.
And they've signalled that will be one extra minute.
Ver oyunu yerden. Çok güzel. Lazarevic. İyi gidiyorsun Lazarevic ama orada kaldın.
That is a tackle and a half.
İyi oynuyorlar. Çok iyi oynuyorlar. Onlar da defanslar çok iyi abi. Defansta yani haliyle özellikle bizim oyunculara karşı çok iyiler.
So it's half time and we're still waiting for that first goal.
İlk yarı Beşiktaş'a top göstermedik arkadaşlar. Bildiğiniz top göstermedik yani.
Very well matched first half, very enjoyable.
Zannetmiyorum şutları olsun. Hatırladığım yok zaten.
A substitution now.
İkinci yarı Emrah'la başlıyoruz.
So here we go for the second half.
Lazarevic yerine Lazarevic biraz yani etkisiz kaldı. Biraz da yorgundu zaten. Eto'o bravo. Emrah. Böyle durumlarda biraz daha iyi oynuyor gibi geliyor bana. Hocam.
Easy decision, free kick.
Hocam bunlar ya olmaz ama ya. Hocam yani bunlar futbolu çirkinleştiren hareketler.
Well, the ref's given a foul here, and it's a bad one, yellow.
İstemiyoruz böyle şeyleri.
Yeah, no surprise there at all.
Beşiktaş gibi büyük bir takımın böyle şeylere ihtiyacı yok. O kafaya vurmam lazım. İşte o kafaya vurmam lazım derken şaka yapmıyordum. Bravo Brent. Hop çek. Çok güzel. Şimdi Tarık'a. Oraya değil ama Tarık.
Just a heavy touch, the opposition can take the ball away.
Ah Tarık, çok kötü kaldım senin yüzünden.
Gomez. And shoots! He's just reached it, the goalkeeper.
Of Gudino. Gudino'ya gelen tek top.
The corner to Beşiktaş.
Bravo Gudino. Biraz önde Tarık'la olmaz o işler. Şöyle yapalım bir. Bravo Brent.
Real good contest between these two as they tussle for possession.
Şimdi Iheanacho Eto'ya verdi.
Is Eto'o.
Tekrar verdi ama abi çok hızlıymış o herif be.
The home team about to make a change. Souza. Very good passing from this team. The punt.
Oo hocam o ne?
Foul, and the player has already been booked.
İkinci sıradan kırmızı. Bravo hocam.
Well, that's the second yellow. He's got to go.
Hak etti. O ne ya? O direkt kırmızı o hareket.
He's off. Well, it's one of those challenges that managers tear their hair out about because having been booked, he's just got to be more sensible.
Sus konuşma. Sen tabii sen konuşma. Çık.
Substitution here for the home side.
Şimdi Iheanacho. Topu taşıdı olabildiğince. Şimdi Tarık'a. Tarık iyi geçti. Tarık ikinci de geçti. Tarık pasını verdi. Brent de verdi. Vurdu. Bir daha vur.
Well, as the clocks go,
Girdi be, aman dedim, direkten döndü be. Ulan.
and it's going to be a substitution now for this team.
Gökhan Töre giriyor. Olcay çıkıyor. Karol. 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 Verdi pasını. Offside yok. Iheanacho gidiyor.
Good link up. Great work by the goalkeeper.
Hocam orada penaltı var ya.
The ball is his, and he's made sure he's protected it.
Yapma hocam.
Well, the clock's showing 9 minutes, having a good game.
Rahman hızlı.
Well, down on
The touchline, getting the details about that injury is Jeff Shreve.
Raman. Raman çok hızlı.
Jeff.
Raman içeri kadar girdi.
Yeah, the problem there is actually his upper thigh. He took a heavy blow to
Vur oğlum, gol oldu be. Iheanacho attı.
To take the lead, closing moments.
Iheanacho attı. Deplasmanda 1-0 öne geçiyor Beşiktaş. Pardon, Antalyaspor. <laughs> Beşiktaş deplasmanında 1-0 öne geçiyor Antalyaspor.
It's the perfect time to score, Alan.
Oh, it's a wonderful time to score, and that might be the decisive goal.
Raman ne dribling attı be. Iheanacho çok soğukkanlı, harika bitirdi.
Well, talk about timing. Not too much left on the clock.
Iheanacho.
That might just be the winner.
Still one down, and they're chasing the game.
Of. Son dakikalar geçer mi arkadaşlar? Duyan duymayan herkes gelmiştir şimdi buraya. Konu komşu hep toplanmışlar burada. Hepsi Antalya yarı sahasında. Ama burada Raman var. Alırsa gider 2 olur. Gider 2 olur.
That's a free kick.
Hocam yani yaptı tabii ki de. Zaten bıraksa gidiyorum yani.
Just seen the board there, Alan. 4 minutes of added time.
Well, that's a good amount of time to try and get the equaliser.
Şimdi Raman'a doğru gitti. Raman yapma be.
And maybe they might just think they can win this match.
Yakalarsın. Hocam o ne? Vay be. Ne koydu omuz ama. Profesyonelce bir hareketti. 96-4 oynanıyor. Şimdi kafayı vurursak topa sahip vurduk. Topa sahip olamadık ama.
Hutchinson.
Açınsın. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır.
Gomez. It was the moment we thought, but it didn't turn out that way.
Well, his teammates giving him daggers there because they were fully expecting him to tuck that one away.
Oo, Beşiktaş'ın girdiği en net pozisyon Mario Gomez'le. Mario Gomez'le 20 kerede bir kere bile vurur herhalde. Aslan Gomez. Vur gitsin Gudino. Vur gitsin. Maçı bitiren vuruş olabilir bu. Eto'o yapma be.
Maybe the chance to salvage something from this game. Oh, in goes the cross.
Yürü Emrah.
Well, he clears the danger.
Vur lan. Ha. Of. Nefes nefese kaldım bir anda.
Referee has called a halt here, and it has finished in the end 1-0.
Ve deplasmanda Beşiktaş'ı yeniyoruz arkadaşlar.
I think when the decision was made by the referee, we expected this outcome.
Şaka değil. Deplasmanda Beşiktaş'ı 1-0 yeniyoruz. Maç boyunca çok üstün oynadık.
Yeah, but you don't always get that outcome, but credit to the winning team.
Ama pozisyona girmekte çok zorlandık.
They played with their head.
Çünkü çok katı bir savunma vardı Beşiktaş'ta. Hele 10 kişi kaldıktan sonra daha da ama Raman'ı sağ kanada çekerek yorulan Brent'in yerine oradan çok iyi dribbling yapmasını sağladım. Ve zaten bu dribbling sonucunda gol geldi. Ve UEFA Avrupa Ligi'nde son maçımıza çıkıyoruz. Tabloda gördüğünüz gibi ikinciliği Augsburg'la paylaşıyoruz diyebilirim. İkimizin de 6'şer puanı var. Şöyle tekrar geri geleyim. Fakat bizim son maçımız Kopenhag'la. Hadi Kopenhag'ı biz yendik diyelim. Augsburg'un puan kaybetmesi lazım. Augsburg Napoli oynuyor. Çok büyük ihtimal puan kaybedecekler herhalde zaten. O yüzden bizim maçı almamız şart.
It is the final round of action in the EuroLeague group stage, match day 6, and after this we'll know who's out and who's through.
Ve deplasmanda, Kopenhag deplasmanında, Danimarka deplasmanında kader maçımıza çıkıyoruz ve lapa lapa kar yağıyor.
Yeah, maybe a bit of tension in the air tonight, so who handles it the best?
İşte bir de buyurun buradan yakın arkadaşlar. İnşallah top beyaz değildir.
Copenhagen against Antalyaspor.
Zaten böyle bir durum var. Bazen otomatik geliyor. Ben maçtan önce dikkat etmedim topun ne renk geldiğine. Karlı olduğunu bilseydim topu değiştirirdim maçtan önce. İnşallah Top bembeyaz değildir diyelim.
The lineup for the home side.
Evet, sarı top güzel, süper.
Always see it these days. Two up front, 4-4-2.
Evet, bu arada Antalyaspor kariyerinin ilk karlı maçını Danimarka'da ne güzel
Yeah, good to see because those two boys up front, they have got a good partnership, a good understanding.
Guido Pantaloncini is our referee for this game.
ki diyeyim, kader maçında oynuyoruz. Ve kader maçı derken tabii ki sadece bize bağlı değil. Aynı zamanda diğer maçında, Türkiye İzlanda maçında olduğu gibi diğer maçında iyi bitmesi lazım.
Just 90 minutes left for these two sides then in the EuroLeague group stage, their final match, their sixth match in the competition.
Augsburg'un puan kaybetmesi lazım. Biz kazansak bile. Ya da ne bileyim, belki avarajdan daha fazla gol atarsak belki avaraj çıkabiliriz.
They've put in a lot of hard graft along the way, haven't they?
Onu da bilmiyorum.
So they want to try and finish the job if they can.
Sakin. Tamam, çok güzel. Sen git oraya. Kim? Ta, sen git.
It's a decent cross.
Oo, Karlova tabii bunlar alışkındır Danimarka'da Karlova'da oynamaya.
Jurgensen, he's kicked it out. A fine header, better save.
Gudino.
Yeah, he couldn't have connected any better with the head.
İlginç, kafayla denedi oradan. Ver bravo. Brent. Orası Brent'in yolu arkadaşlar.
He's coming forward with some danger. Eto'o!
Eto'o!
I think he rushed his shot there, and that's why it's so wide of the mark.
Yorum yapmıyorum bu şuta.
Just wondering about the effect of the snow into the player's eyes and seeing
Bu şuta yorum da yapmıyorum arkadaşlar. Ver pasını.
Chico.
Chico ver pasını. Lazarevic'e gitti.
Chance from the pass.
Lazarevic! Atmadan gelme oğlum bunu.
He's got his shot off now.
Hadi Tarık. Yapma.
That could open them up.
Vurdurma. Vurdurma. Ne oluyor orada? Gudino yine kurtardı.
It will be a corner.
Of. Arkadaşlar gerçekten çok zorlanıyorum kontrol etmekte.
Now this is Nielsen. Jurgensen. What a fine save. A goal!
Dediğim an zaten süper bir karambolden gol yedik. Of. O ne arkadaş ya.
Looking good with attacking play like this and this goal.
Ne oldu orada? Kullandı.
Well, talk about luck. The keeper makes a good save, but straight into the path of the attacker.
Kimse vuramadı. Çok güzel. İkimiz birbirimize girdik. Kaleci kurtardı. Zaten kaleci ne yapsın ya? Kaleci imkansız kurtarmış zaten.
With easily by defenders there.
Diego Angel'e sakat verdik arkadaşlar.
It wasn't a great cross in truth. Now build from the back, the opposition.
Abi nereye atıyorsun? Gözünü seveyim.
Goes for goal!
Önünde kaldı herifin.
Nothing wrong with the...
İyiymişler. Aman.
He's cut out that pass. It wasn't an accident.
Girdi araya.
He read the shots off.
Chico yap bir efsane.
Wonderful save.
Bitir onu.
That's a very good goal.
Yok offside be. Offside ya.
Offside given. This could be a chance.
Abi çok iyi çıktı be.
And shoots! At full extension, the goalkeeper makes the save.
Attırmaz Gudino var orada.
That's half-time.
Ve ilk yarı bitti.
Full switch now.
Emrah'la Raman'ı aldım ikinci yarı arkadaşlar.
Just one half left of EuroLeague football for these two teams.
Şu sahada Raman'ın hızı belki işime yarayabilir diye düşündüm.
Match day 6, of course, final round of matches in the group stage of this EuroLeague.
Lazarevic'i sağa çektim çünkü o sağ ayaklı.
Yeah, not long to go now, Martin. They've both worked extremely hard, these two sides.
We can tell he knows the game. He had a sixth sense there to get to the right position and nick the ball.
Paslarımızda da maalesef isabet oranımız yok. Çok iyi. Eto'o. Eto'o ama çok ağır kaldım be Eto'o be.
Little headed pass then, and a shrewd one.
Bravo. Bravo Tarık. İyi dönün Tarık.
He's crossed it well.
Vur oğlum kafayı. Raman gol oldu. Raman golünü attı hem de kafayla attı Raman.
1 or 2 minutes, I'm not sure, but he's marked his appearance here with a wonderful goal.
At kendini Raman yere. At kendini. Ölmüş balık. Raman ikinci yarı erken gol.
Oh, great goal, Alan.
Her şeyi değiştirebilir.
Coming in from the right, that was so inviting.
İşte Tarık'ın inatçılığı.
Wonderful delivery.
İyi orta.
Great ball, great goal.
You look at the player, delighted with it.
Müthiş yaptı. Raman harika çıktı. Raman. Kafayla müthiş bitirdi.
So away we go at 1-1.
Yapma. Yapma, penaltıya gider.
Shot on! Both teams fighting hard to get a goal to go ahead.
Yapma, penaltıya gider. Oo. Oo. Oo.
Something of it quickly.
Hocam orada faul ver artık. Ayıptır.
Oh, he could be in.
Karol. Karol. Gudino.
Jurgensen working hard to try and get the goal that will put them into the lead.
Karol. Gudino attı dışarı. Ulan ne beceriksiz bir herifsin sen. Ya pas şart. Şimdi Karol. Şimdi Emrah. Şimdi
Samuel Eto'o.
Eto'dan tekrar Emrah'a. Emrah çekti. Emrah. Emrah terse gidiyor. Emrah. Emrah. Yaptı asistini mi?
Got room to hit this.
Yaptı mı? Gol oldu. Eto'o attı, gol oldu.
Into the corner by the post.
Git Eto'o. Git. Yap sevincini Eto'o. Bu sevinç senin hakkın Eto'o. Bu sevinç senin hakkın. Ne demiştim? Ne demiştim? Raman'ın golünden sonra Emrah senden de gol ya da asist bekliyorum demiştim.
Well, it swerved a bit at the end. It might have been going wide initially, but it hit the inside of the post, into the back of the net.
İşte Emrah. Emrah Başsan müthiş girdi araya.
Yeah, when you do hit them with that kind of accuracy, there's just no chance for the goalkeeper, no chance at all.
Çok güzel çıkardı. Eto'o yaptı, en iyisi yaptı. Bitirdi. Yedi onları. Aslan Eto'o be.
Well, it's a goal worth replaying.
Hemen gel, bir şey olursa göstereceğim sana bir şey yok.
There goes the cross. Be disappointed with the way he's given the ball away. The shot's on! Bounce back off the post.
Oradan gol mü olur lan?
He's got it away, and that's what you have to do.
Deli misiniz siz? Bir şey <laughs> görmüyorum zaten.
Just keep the opposition. You know, this could be the last chance for them to salvage something from this match.
Beceremiyorum bari yapma. Lan ver pasını. Harika paslar bunlar.
He's going to need the physio for that, and maybe unable to carry on.
Aha gitti herif. Ulan oğlum orada gidilir mi ya?
That's going to be a free kick.
Uf, çok sakat verdik yalnız var ya, bir karlı havada dünyanın sakatını verdik. İnşallah bu kadar sakat boşa gitmez. Wolfsburg puan kaybetmiştir de biz gruptan çıkarız. Oğlum hareketlere bak.
And the goalkeeper's won it. Got right behind the free kick.
Döne bu döne. Ve maç bitti.
Final whistle goes. The game is over, and the final score 2-1.
Antalyaspor şu sahada iki sakatla maçı kazanmasını ve 1-0'dan kazanmasını bildi.
Brilliant effort by the players to produce a match like this in these conditions.
Seviniyoruz ama herhalde gruptan çıktık diye seviniyoruz.
Yeah, not the best, pretty cold out there, but they made sure they kept running.
Bilmiyorum, belki de maçı yendik diye seviniyoruz. Ve deplasmanda Napoli Almanya'da Augsburg'u 2-1 yenmiş. Demek oluyor ki gruptan çıktık arkadaşlar. Hayırlı olsun. Avrupa Ligi'nde gruptan çıkmayı başardık. Helal olsun be. İlk senemizde Antalyaspor Avrupa Ligi'nde gruptan çıkmayı başardık ve 2 milyon 400 bin euro.
Evet, son dönem performans ise biraz daha... Evet. Performansımız çok iyi olduğu için bize yani tabii ki Avrupa Ligi'nden gelen parayı direkt bize tahsis etmişler. Ben onu ayarlarım, siz rahat olun.
Smith alongside me.
Ve Antalya'da güzel bir gün, güneşli bir hava.
Federico Duanzai is the referee here.
Sanırım akşam maçı, onu bilmiyorum ama. Müthiş bir saha, harika bir zemin.
Build up. Finally, we're underway for the game itself.
Her şey futbolun verişi. Rakip Başakşehir.
Now you've got your chance to check on the lineup for the home team. Well, we put it out here, Alan, as a 4-4-2.
Hemen
Would you go along with that?
Yeah, I think to begin with, it'll be interesting, actually.
son günlerde çok formda Antalyaspor.
The manager does like to change his shape at times during a match, but it looks like it will start this way.
Ama Diego Angelo tam 4 hafta uzak arkadaşlar. Offside. Offside.
Of all the decisions that are difficult,
Böyle bir orta yapsın bakalım.
a decent fist away by the keeper.
Ulan indirdi. Eto'o döndü.
And now he's looking for... And here's the shot.
İyi vurur Eto'o.
Might have even touched the bar on the way over.
Çok sert vurdu Eto'o. Eto'o abandı bütün gücüyle. <laughs>
Right and win the ball without too much effort.
Şimdi Lazarevic'e geldi. Lazarevic. Iheanacho'yu da görmedi. Lazarevic.
Space for the shot. Oh, well saved.
Lazarevic. Brent bitirir o işi be.
Splendid goal here.
İşte bu. Gel buraya. Gelin buraya gelin. Gelin seviniyoruz gelin. Gelin. Antalya fırtına gibi esmeye devam ediyor.
In terms of shots, there's a real gap between these two sides, reflected in the recent goal.
Biraz geç geldi gol ama. Lazarevic daha iyi vurabilirdi ya. Açısı da çok iyiydi.
But in terms of form, you'd have called it even, wouldn't you?
Abi kaleci onu da çıkartıyordu ya.
Well, you would. I'd like to see the stats at the end as to how many shots they are going to rack up, because they've been peppering that goal.
Volkan Babacan değil mi bunların kalecisi? Yani hala o mu oyunda bilmiyorum da. O. Brezilyalı.
Gatebe.
Gelecek vadeden yetenekli bir oyuncu. Brent.
This could be it.
Çık Gudino. Çık Gudino.
Now the shot.
Çık Gudino.
Up for grabs here.
Aslanım ulan Gudino be. Var ya diyecek hiçbir şey yok. Birebir de adam müthiş ya.
Now that is a cheap piece of play to give the ball away like that.
İşte ben top kaptırarak bakalım daha nereye kadar gideceğim.
Da Costa. He's just reached it, the goalkeeper.
Bakalım beni Gudino daha ne kadar kurtaracak.
Well, they're doing their marking properly at the corner here.
<laughs> Onu da bilmiyorum yani.
It looks like it anyway.
Of. Odegaard. Odegaard.
Gonna try his luck.
Odegaard.
Take the chance with the shot there.
Korner. Aman ulan çektiler.
Yeah, I thought he might have done better there. Angle of attack, space, position.
Bıraksa kendini penaltı. Ama benim oyuncularım bırakmaz. Benim oyuncularım bırakmaz. Müthiş de vurdu plaseye ama o kafa arkada. O nasıl bir kafadır ya. Top bizde ya. Sakin olun. Şimdi verdi yine Odegaard'a. Odegaard. Git dedi arkadaşına. Git dedi. Odegaard git dedi. Sana gol attıracağım dedi. Tık.
And is this the moment for them?
Ulan Chico ne ağır adamsın be. Tank gibisin Chico, tank.
Well, could be a booking here.
Yapma hocam, buna faul verme. Buna faul verme. Yıkarım burayı son dakikada. Ne oluyor lan?
Pas verirse sıkıntı yok. Bende top. Böyle de bende. Şimdi Raman topu aldı gidiyor ki bir galibiyet daha geldi arkadaşlar.
And that's it. There goes the final whistle. And the final score is...
Zar zor olsa da 1-0 yendik. Ve bir diğer büyük maçla karşınızdayım. Bu bölümün son maçı olacak. Trabzonspor deplasmanına gidiyoruz. Trabzon'un kadrosu efsane bir kadrosu var. Ne olacak bilmiyorum. Bakalım inşallah güzel bir sonuçla ayrılacağız deplasmandan.
I'm Martin Tyler.
Trabzon Alnay Castle'da gidiyoruz, deplasmandayız.
Delighted to have your company for this match today.
Zor bir maç ama neyse ki saha ve zemin her şey çok güzel.
Trabzonspor will play today against Antalyaspor.
İnşallah Antalyaspor o müthiş çıkışını aynen devam ettirecek.
This is the home team lineup. Well, more often than not, we're looking at teams that shape up this way, Alan.
Ama Trabzon inanın bana sorarsanız şahsi olarak Trabzon Beşiktaş deplasmanından çok zor bir deplasman.
Yeah, such a popular system, 4-2-3-1. It gives you a lot of stability, and if your front four, as you might describe them, are good players, it's a really potent system.
Hani niye? Çünkü hani kadro yapısı itibariyle FIFA 16'daki oyuncuların güçleri falan, hani kadro yapısına baktığın zaman çok daha güçlü bir kadrosu var bence.
Alvarado.
Çok daha tehlikeli bir kadrosu var. İşte Yusuf Erdoğan gibi, Marco Marin gibi çok önemli oyuncuları var.
Maku. Samuel Eto'o.
Çok iyi geldi.
Could be it.
Lazarevic. Çek topu Lazarevic. Bitir onu. Ulan gir araya be.
Possession squandered, really.
Kime attım acaba? Hemen tekrar oyna. Iheanacho'ya doğru. İyi çekti. Iheanacho.
Shoots!
Köşelerden iyi vurur.
Keeper might be needed again.
Çıkardı.
He didn't hang on to the ball.
Ulan bir tık yapın. Arkadaş top onları şut sekse mutlaka birinin önünde kalır. Ya free kick ya. Kimler var? Marinler var. Cardozo'lar var. Hurmacı var. Ekici var. Hepsi var. İyi ki kaleye vurmadılar. Sakin. Vurma lan. Niye vuruyorsun?
And here's the shot. He's tried a...
Tamam bravo. Oraya ulan nasıl dokundu attı topu. Ama Carvalho çok hızlı be abi. Sefa'dan ama Sefa da ne geçti be?
Lost his man. Now the shot!
Ulan ama Godinho umursadı mı?
He's got there and turned it over the bar.
Tak yaptı gönderdi.
Chance for Trabzonspor from a corner.
Ulan Godinho var ya. Kral adamsın. Şu özelliklerde olup da
The shot's on! He's got in and blocked it.
o tık var ya Brent hayat kurtardın yemin ediyorum. İlk yardım yaptın takıma.
Here's the chance to get in the cross. This is an opportunity.
Verdim mi faulü verdim. İyi ki dışarıda.
When you concede a free kick in an area like this, you could be in serious trouble.
Vallahi penaltı olabilirdi. İlk 20 dakika onlar geldi. Biz geldik. Son 10 dakikalar 15 dakikalarda onlar iyi geliyor.
And he goes for goal with his head. Keeper's done very well here.
Tut koç. Müthiş bir şans. Saldırma Kun. Saldırma Kun. Saldırma Kun. Saldırma Kun.
That's a good challenge between the two of them there.
Saldırma Kun. Saldırma Kun. Of, ilk yarı bitti.
Well, that is half-time, and the score is...
Of, zor bir maç.
Got to cross it.
İyi orta.
Tries to punch it away.
Vur mu gol olur mu? İndir onu, mutlaka indir. Bunu mutlaka indirmen lazımdı onu senin.
Is Eto'o.
İyi pas.
Shots on here. And the goalkeeper got a touch to that.
Makun! Ulan ne çıkardı be.
Fine save.
Esteban Alvarado.
Be a corner.
İkinci yarıya yine ilk yarı olduğu gibi Antalya iyi başladı.
And that's a very good save following the corner.
Biraz daha dışarı. Çıkar o top. Çıkmaz mı lan?
Passing so well out there. He's kept it out.
Of! Ulan ne sert bir orta yaptı be.
Played into the middle. And heads, and he knocks it.
Girecek o artık ya. Offside.
It's no goal.
Offside hocam.
The flag's up.
Sevinme. Hiç sevinme.
Well, it was certainly a well-worked move, but denied by the assistant.
Offside. Hiç sevinme. Yakaladım seni çocuk. Yakaladım seni. Offside.
This is going to clear it up for us, Alan, I think.
Bakıyoruz.
Well, looking at the goal scorer, he was convinced he timed his run.
İşte burada offside. Ondan ona, ondan. Çok iyi geldik be. Müthiş geldik. Emrah.
Now the shot! What a fine save.
Emrah.
And it's out for a corner.
Niye vuruyorum abi? Biraz daha pas yapmam lazım. Eto'o'yu bir çıkarsam gol. Oyuncu değişti ama bilmiyorum ne olur bu saatten sonra.
That's a corner not on the money because the goalkeeper's caught it. Danger's gone. Good to know how much longer there is.
Raman'a geçirmediler bile abicim.
This wasn't always the case, certainly when I started commentating.
O nasıl bir biraz.
We've got 2 added minutes.
Ve hocam orada da yani
And that's a foul, and they'll get a free kick for that.
yapma be. Raman topu bir alsa var ya öttürecekti orada da. Pas yapsana. Pas yapsana. Hocam bana bir atak şansı versen.
He's met it with his head, and the header doesn't really challenge him.
He could have thrown his cap on that one. Poor header.
And that's the end of the game, and it's finished goalless.
Ve maç <laughs> berabere bitti. İnanılmaz zordu yani.
Well, this game's finished with 1 point, some reward for considerable effort today.
Trabzon çok iyi oynadı. Ama gol yemedim yani. Defansım çok iyi abi. Çok iyi defans yapıyoruz.
I think they particularly deserve.
Gol yemedik. Yine gol yemedik. Olsun. Trabzon deplasmanında bir puan çok iyidir. Evet, bu bölümde sonuna geliyoruz arkadaşlar. Toplamda 16 maç yaptık. Sanırım ligin bir maç sonra lig bitiyor galiba. Bildiğim kadarıyla emin değilim. Artık kalan maçları diğer bölümde yapacağız. Sanırım transfer dönemine gelmek üzereyiz. Bayağı bir hareketli olacak diye düşünüyorum. Bakalım nasıl bir transfer dönemi bizi bekliyor. Bu arada evet, oyuncularımız da güzel gelişiyor. Gudun 71 oldu zaten, 72 olmak üzere gidiyor. Brand 76, Rama 71, Iheanacho 72 olmaya doğru gidiyor. Emre Abbas'tan da iyi gidiyor. Dediğim gibi bir sonraki bölümde görüşmek üzere şimdi kendinize. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Beğendiyseniz ve keyif aldıysanız beğenmeyi ve yorumlarınıza renk katmayı unutmuyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.